Bugün hepinize 500'er lira Türk lirası versek, çıkın alışveriş yapın deyip geri gelin desek, bir saat içinde herkes birbirine benzemez ürünlerle geri gelir.
Parçayı da seçemiyorsun. O çalıyor sana. Nasıl satıyor biliyor musunuz?
Yoksa.
Live life randomly diyor. Yani
Daha sonra göreceğiz. Bizim Osmanlı dönemi padişah kaftanları da böyledir. Büyük.
Benjamin Franklin, kreditörlerin yani kredi verenlerin alanlardan daha iyi hafızası vardır diyor. Shakespeare, neither a borrower.
Görüyorsunuz, yan duvarların uzantısı halinde ön yanaklar var. Ve giriş de şurada. Yani bir dar kenarından girilen uzun bir...
Bir kısım gerçek silüeti, kalesi görmeyenler için hep şaşırtıcı oluyor. Bütün Ege adaları için, Yunan adaları.
Burada gördüğünüz şeyler, üç tane görüyorsunuz. Bir tanesi Burma'daki insanların yolculukta ekseriya giydikleri, üstü yazılı.
1936'da tiyatro ve opera kuruluyor. Dans birazcık daha böyle ne yapacaklarını bilemiyorlar. Rus ekolünü getirmek istiyorlar.
Acıklı olay, evet. Malum pek Yeniçeri olayları, işte 19. yüzyıl modernleşme.
Adına Bahar Resimleri Türkçe'ye çevrildiğinde Şunga'nın Balıkçının Karısının Rüyası, Kabusu, iki ahtapotla beraber oluşu resmedilmiş.
Yani şu benim sorum. Bu eylem dışarı çıkalım mı? Sıkılıyorum çünkü ben. Arada sıkılıyorsun ve insan görmen lazım. O zaman bir salata, bir su 50 lira.
Esasında böyle çok bize doğuya özgün ve tasavvuf şeyle başlıyor. İşte Hallacı Mansur çıkıyor, enel hak diyor. Ben hakkın kendisi.
1904'te Ethem Ruhi Balkan'la Osmanlı İttihat ve İnkılap Cemiyeti'ni falan kuruluyor. Yine bu yazıları yazıyor ve 1905'te mesela İstanbul
Blockchain bu noterliğin yerine geçecek bir fonksiyon yapıyor. Mesela sadece parayla ilgili değil bu. Bitcoin denilen parayla ilgili.
İşte sizin söylediğiniz bu doğal kaynakları korumuyor yakma tesisi. Yani çöpün, evsel nitelikli çöpün.
Benim adımı söyleyemedi çünkü dili olmayan, konuşamadığı için onlara tat deniyor. Tatların dilsiz diyorlar işte. Konuşamadığı için bu çocuk.
Starbucks'a gittiniz veya bilmem ne lokantaya gittiniz. Lokantada yemek yediniz, kayme harcadınız. Lokantacı aldı, birikti bunlar. Ayda 20 bin kayme birikti. Sırf Hestia bile kullansa.
Çok gördüm ve çok heyecanlanmışımdır. Sayısız da böyle dahil olmak için ne yapacağımı bilememişimdir. Sel gelmiştir. Büyük bir sel. Ve toprağın önemli.
Nasıl o Priene'nin kendi içine kapanık iç avlulu evleri ayrı unsurlar.
Ve bu hareketler öyle bir akım yaratıyorlar ki dünyanın her tarafında duyuluyor, her tarafından ilgi görüyor.
Etiketleme gerekiyor. Mesela alıyor bunu ölçüyor. Mesela bunda DNA testi yapıyor. Bizim testlerimiz var. Eğer GDO'lu ürün 0.9'dan fazlaysa
Kadının o eski hani çocuksu şey havası kaybolmuş. O erkeksi 1930'larda.